Hicran destanını kendinden oku. Mecnun'dan duyup da rivayet etme. Aşkın Leyla'sını gördünse söyle. Söz temsili bulup hikayet etme. Etme. Yüz bin Leyla doğar alemde her gün. Senin aradığın zevk, sefa, düğün. Tutacağın eşi önceden düşün. Daha ilk adımda nedamet etme. Etme. Sevdanın oduna pek güvenilmez. Tutuşursan eğer kolay sönülmez. Bu yolun hükmüdür, geri dönülmez. Canına kıymazsan seyahat etme. İyi bak kitabına, olmasın delik. Boşuna taşırsın gider gündelik. Anında olmalı ettiğin iyilik. Alem duysun diye inayet etme. Kabe'den maksadın varmaktır yara. Kör gibi tapınma kara duvara. Hızır'ı ararsan kendinde ara. Bulamadım gibi rezalet etme. Etme. Muhabbet herkesin aklını çelmez. Gönül viranesi kolay düzelmez. Alemden çekinme, bir zarar gelmez. Sen kendi kendine hiyanet etme. Etme. Şen şatır gönlüne hicran dolmasın. Gençliğin gülşeni gamla solmasın. Benim gibi aklın yarda olmasın. Özründen çok büyük kabahat etme.